Merhabalar, bizler burada Fixoku'nun eğitmen eğitimini almış bulunuyoruz. Ben bu eğitimi almadan önce hızımın bu kadar yavaş olduğunun farkında değildim. Ben bile eğlenerek, çok mutlu, keyif alarak, aynı zamanda da okuma ve anlama hızımı arttırdığım için Melek hocama çok teşekkür ediyorum.
Şu ülkücü de çizdiği onları da bulmuştuk. Dur. Gelsin.
Fatih kalemimizi alalım.
Şu arkadaşı şurada buldum. Başka da bir tane bulamadım. <laughs> Bir tane bayrak buldum şurada.
Nasıl bulamadın? Direkt belli çocuğun tekeri.
Sonra bir tane şunu buldum. Cem etmek İngiliz anahtarı bir de.
Bakalım doğru mu yaptınız? Evet, cem etmek ve İngiliz anahtarı, tebrik ediyorum.
Saat. Kova.
Kedi, saat, gemi, gemi, saat, ge-, kova, gemi,
Kedi. Saat. Gemi. Gemi. Saat. Kova. Gemi. Saat.
sa, kova, saat, gemi, saat.
Yok değil. Kovaydı o. <laughs> Saat. Gemi. Saat.